can yalıdır <laughs> <laughs> ha bugün bizim <laughs> birliğimizdi da admin grubu Bir soracağım ben de

Bizim bir dənə də sürprizimiz vardı. Orda bax 1 idi. Bizim bir dənədə 8-imiz hə. vardı. Bu 8 səhqiz... Sertçiz çok malaklı sertçizdi. Bizim Aa, bir de ya, bir, ya, bir, ol, ol, bir ol, ol. de ülkede bir arzu tutma da söndürün. İnşallah bunun yanında sıfır olsun, sonra ya, ya, ya. bir daha da sıfır olsun. Ve yaktıcı ikinci illiğin Azerbaycan evinde kaydedildi inşallah. Şimdi ikinci bizim sürprizimiz vardı. Sen de topladı bir dengen. Sürprizimiz bizim bizim bir tane daha